Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FrediSaalAnimations FREDI to Become a Ninja Minecraft animasyona tepki veriyoruz. Freddy Ninja'ya dönüşürse tarzında bir şey diyor. Hemen izleyelim. Evet. Bu introda asla sıkılmayacağım. Keşke hala kullanıyor olsaydı. Gerçek bir hikaye dayalı yapılan. Ay, inanmıyorum. My Little Pony izliyor. Gerçi My Little Pony'nin kesinlikle şeyi yok arkadaşlar. Adı neydi? Evet. Evet, ninja savaşçısı olmak çok havalı bir şey ama esnek bir vücuda ihtiyacın var. Evet arkadaşlar, My Little Pony izleyen sadece kız diyemeyiz. Sonuçta erkekler de sevebilir. Neyin numarası o? Bayağı havalı gözüküyor. Oo, bayağı güçlüsün Freddy. Arkadaşlar bu hareket çok çok zor. Bunlar çok zor. Öyle kolay değil. Ama bence rüya görüyor. Bu kadar kolay hallolacak şey değil onlar.
Please come in.
Çuvalladın diyecekler. Sanırım çuvalladın dediler değil mi? Ninja olmak için çok çalışmasın. Evet, dediğim oydu. Eğer Lego Ninja... <laughs> Ne izliyorsun? Allah rızası için ne izliyorsun? Bunun ninjalıkla ne alakası var? Arkadaşlar eğer Lego Ninjago'yu biliyorsanız ilk bölümlerde çok fazla eğitim yapıyorlar. Ki sonrasında bile eğitimleri bitmiyor asla. Aa, bu, bu mümkün olamaz. Evet, o hareket mümkün değil arkadaşlar. Ama çok çalışmasını takdir ediyorum. Ve bayağı e, havalı olmuş bu yaptığı yaratıcı aletler. Evet, kaderin günü için hazırlanmak diyor. Parkur mu yapacaksın? Parkur yapman gerekebilir. Aa, he, anladım. Kendisi ninja şeyine e, yapmaya çalışmış. Bunda animasyon dekmiş. Güzelmiş. Arkadaşlar bugün sizler birlikte FrediSaalAnimations'ın FREDI to Become a Ninja Minecraft animasyona tepki verdik. Gerçekten çok güzel bir video olmuş ve animasyonları şimdiden şu anki haline benzemeye bile başlamış. Bayağı güzel. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir savaşçı olmak için çok çalışmak gerekir. Kilonuzun yerinde olması gerekir. Esnek bir vücuda sahip olmanız gerekir. O gördüğünüz internetteki o taklalar, e, sporlar öyle kolay yapılan şeyler değil. Çok çalışma gerektiren şeyler. Ve dediğim gibi eğer Lego Ninjago'yu izlediyseniz ya da Ninja alakalı, hani Samurai Jack'te olabilir ya da Ninja Kaplumbağalar'da olabilir ki ben bunları çok izlemedim. Sadece üstten duymuşluğum var. Çok çalışma gerektiriyor. Hani bazen kolay yolu seçmeleri çal- seçmeye çalışsalar da onların sensei dedikleri ustaları oluyor. Çok çalıştırıyorlar onları. Ama güzel bir video olmuş. Bayağı hoşuma gitti bir konsept. Bir de gerçek hayata esinlenip yapması daha da güzel olmuş. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.